Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz akşam saatlerinde Netflix ile ilgili gündem aslında. Netflix'in Türkiye'de dizi çekmeme kararı alması ve belki de Netflix'in gelecek zamanlarda sırf içeriklerinden dolayı yasaklanması olacak. Bana soracak olursanız bir şeyi ne kadar yasaklarsanız o kadar daha çok ilgi çeker hale gelir. Fakat şunu da söylemek gerekiyor ki yurt dışından Türkiye'ye herhangi bir oluşumun gelip de buradaki kurallara ya da buradaki ahlak yapısına uymaması kesinlikle kabul edilemez. Bir kere geldiğiniz yerdeki kurallara riayet etmek zorundasınız. Fakat burada sorun o değil aslında. Sorun daha farklı. Netflix'in evet bazı dizileri var. Her ne kadar ahlak yapısını bozacak diziler olsa da Türkiye'de geçmişte buna benzer ya da daha farklı ahlaki yapıları bozan daha farklı diziler vardı. Netflix'le ilgili en çok ön plana çıkan şey biliyorsunuz bu LGBT dizilerinin çok fazla revaçta olması ya da en azından Türkiye'de bu tarz dizilerin bir şekilde insanlara empoze edilmesini örnek gösterdiler. Bildiğim kadarıyla bugün bir toplantı yapıldı ve toplantıda her iki tarafta birbirine rest çekti. Bir şekilde Netflix'te daha sonra açıklama yaparak Türkiye'de herhangi bir dizi yapmayacaklarını duyurdular zaten. Bu belki de Türkiye pazarından ilerleyen süreçlerde çekileceklerinin ön gösterimi ya da onların tabiriyle ön izlemesi olarak düşünebilirsiniz. Şurada bunu başka bir açıdan değerlendirmek istiyorum. Şimdi Netflix'in Türkiye'de en son Haziran ayında, yani pardon Mart ayında yapmış olduğu açıklamaya göre 1.9 milyon abonesi var. Haziran ya da Mart'tan emin değilim ama bu iki tarihten biri. Tabii bu kendilerinin söylemiş olduğu rakamlar, bir şekilde o rakamlara uymak zorundayız. Yani o rakamları söylemek zorundayım. Bu daha fazla ya da daha azdır diye bir şey söyleyemem. Bilmediğim için yorum da yapmak istemiyorum. 83 milyon potansiyel izleyiciye sahip televizyon kanallarında geçtiğimiz yıllarda, hatta devam eden günümüzde dahi toplumun farklı ahlaki yapılarını bozan diziler için böyle bir karar alındı mı? Alınmadıysa neden alınmadı? Ki alınmadı birçoğuna. Örneğin bir Yaprak Dökümü var. Hepimizin mutlaka bir şekilde duyduğu, en az bir bölümde olsa izlediği bir dizi var. Reşat Nuri Güntekin o kitabı yazdığına, o romanı yazdığına eminim pişman olmuştur.
Çünkü o dizideki çarpık ilişkileri hepimiz biliyoruz zaten. Acaba o dönemdeki rtük ya da bu konulara kim bu kadar özen gösteriyor ya da önemsiyorsa o zaman da bir şekilde tepki verdiler mi? Ya da yasaklama ya da durdurma gibi bir şey yaptılar mı? Benim bildiğim kadarıyla hiç böyle bir şey olmadı. Onun dışında Kavak Yelleri dizisi vardı mesela. Toplumda yine belli başlı şeyleri bozan, belli başlı yapıları sarsan bir diziydi. O dizi için herhangi bir şey yapıldı mı? Yine yapılmadı. Ya da şu an hala her ne kadar pandemiden dolayı, salgından dolayı bir şekilde yayınlanmasa da ya da yeni bölümleri çekilmesi de mesela Çukur dizisi var. Burada da silahlandırmaya özenti var benim gördüğüm kadarıyla ya da bu mafyatik olaylara özendirme var. Bununla ilgili herhangi bir şey yapıldı mı? Durdurma ya da başka bir şey. Para cezası dışında mesela ne yapıldı? Bu diziler durduruldu mu? Durdurulmadı. Alemin Kralı dizisi vardı. ATV'de yayınlanıyordu biliyorsunuz. Mesela orada Kubat vardı. Nihale'yi sürekli döverdi. Kadına şiddet değil mi? Hani kadına şiddete hayır diyoruz ya hepimiz hep bir ağızdan. Ki öyle de olması gerekiyor. O zaman ne yapıldı? Herhangi bir sansürleme, herhangi bir örnek veriyorum yayın durdurma ya da diziyle ilgili herhangi bir şey yapıldı mı? 60 bölümün üzerinde sürdü bildiğim kadarıyla. Yani bu da şu demek oluyor. Bu ülke 60 hafta boyunca kadına şiddeti izledi bir şekilde. Ya da Sen Anlat Karadeniz'i izlemişsinizdir en az bir bölümde olsa. O dizideki şiddet sahneleri için ne yapıldı? Yine ATV'de yayınlandı. Bir şey yapıldı mı? Diziyle ilgili herhangi bir yaptırım oldu mu? En kötü ihtimalle para cezası verilmiştir. Dizi durduruldu mu? Dizi bitirildi mi? Ya da Netflix'e uygulanan, Netflix'e söylenen şeyler söylendi mi? Söylenmemiş olacak ki devam etti. Onun dışında bir Aşk-ı Memnu vardı bilirsiniz. Bihter'le Behlül'ün o yasak aşkı. Bununla ilgili bir şey yapıldı mı? Yine yapılmadı. Ya da o dönemde farklıydı da şimdi farklı mı? Toplumun değer yargıları yıllara göre değişiyor mu? Belli başlı değer yargılarımız var ve bunlar bizi biz eden değer yargılarımız değil mi? Bunlar herhangi bir değişime uğramayacağına göre o dönemde bunlar yapılmadı. Fakat şimdi yapılıyor. Bunun gibi daha birçok dizi sayarım size. Şu an mesela Yasak Elma var. Ya da benzer diziler var. Zengin aileler fakir zümreden, fakir diye nitelendirilen mahallelerden kızları alıp bir şekilde bambaşka yerlere sürükleyen diziler var. Ve farkındaysanız bütün dizilerin hepsi birbirine benziyor. Zengin bir oğlan var, fakir bir kız var. Fakir kız bulunduğu yerden kurtulmak ister. Bir şekilde zengin bir oğlana kapak atmak ister. Bu oğlan olur, bu yaşlı bir adam olur, hiç fark etmez. Yaşlı bir adam demişken bu arada bir çocuk gelin vardı biliyorsunuz. Bir dizideydi, şimdi ismini unuttum. Yani bu ülke bunları görmüşken Netflix'e bu kadar takmayı ben pek anlamış değilim. Şimdilik bu kadar. Yani söyleyebileceklerimi belki en üst perdeden söyledim ama Bir başka videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.